Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Giant Alex bölümüyle karşınızdayım. Normalde zaten Giant Alex'i illaki duymuşsunuzdur arkadaşlar. Çünkü Giant Alex şu araları çok popüler, çok meşhur oldu. Ben de Giant Alex'i araştırmaya karar verdim. Dedim bir Giant Alex'i araştırayım bakalım. Kurgu mu değil mi falan. Yani aslında gerçek olmasını isterim. Yani niye bilmiyorum. İçim diyor ki yani keşke gerçek olsa da görsek onu falan diyor ama bir yandan da diyorum ki yani keşke böyle bir şey olmasa falan. Niye bilmiyorum. Üzerimde bir gerginlik oluşuyor açıkçası. Hani şu an burada durmam bile bir gerginlik verdi bana sebepsiz. Neyse, lafı uzatmadan direktmen ben gideceğim. 20. defa bu oyuna, daha doğrusu dünyaya girişim. Bayağı bir araştırma yaptım ama çok fazla ilerlemedim. Çünkü arkadaşlar bayağı bir geriliyorum açıkçası. Aynı şekilde maalesef öldüm. Hatalar falan yaptım maalesef. Ki korumaya da alamıyorum hani. Bu yüzden yapacak hiçbir şeyim yok. Elimden hiçbir şey gelmez. Ben de mecbur çıkıp tekrardan girmek zorunda kalıyorum. Düşünsenize şöyle şurada Giant Alex beliriyor, böyle bakıyor, bizi izliyor falan. Bu arada Giant Alex arkadaşlar saldırmaz. Yani gözükür ara sıra ama bize asla saldırmaz. Sadece bizi izler. Ben bunları gördüğümü hatırlamıyorum bu arada. Evet buldum, tamam. Evet dostlarım, gördüğünüz şu haritada gördüğünüz koskocaman ayak izleri aha burada bakın. Allah'a şükür sonunda buldum. Ben şu zombilere karşı ölür müyüm ölmez miyim? Ölürüm. Bunlar beni çiğ çiğ yerler. Kaçamıyorum da, karnım acıktı. Hayır hayır hayır, koş. Hayır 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 hayır. Dostlarım ben mecburen kaçacağım. Şurada bir yerde bekleyeceğim. Bakın şimdi sabah oldu. Çok şükür ben size bir göstereceğim. Bakın bunlar bir yansın. Şükür. Şimdi bakın dostlarım. 1, 2, 3. Yani 3 çarpı 2 dostlarım. Bu arada bu şeyleri bir türlü çözemedim. Niye böyle içinde var falan. Bu arada ben görmüştüm. Ben karanlıktan dolayı tanıyamamıştım. Bakın bu ayak izleri bizi bir yere götürüyor. Hatta burası gitmiş yani, ne olmuş buraya bilmiyorum ama bakın 3 çarpı 2 burada ayak izleri devam ediyor. Niyeyse burada 4 kar olmuş yani normal. Belki Giant Alex küçülmüştür, belki zıplamıştır. Bilmiyorum. Yani belki de kurgu her şey, yani ne bilelim. Hani hepimiz seviyoruz. O tabii ki de ayrı mesele ama belki de kurgu dostlarım. Nereden bilelim ki yani.
Sonuçta bir şey yok yani. Kanıt yok. Sadece iddia var. İddia var ama kanıt yok. Böyle de bir şey maalesef ki var. Bakın burada var. Burada bir patlamış. Burada bir şeyler olmuş. Şimdi buraya inip bir şey alacağız. Ona eminim. Ki bir de bunu nasıl yaptığını da bir türlü çözebilmiş değilim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Tamam, direkt ben buraya gidiyorum. Kitabı alacağım, direkt ben yukarıya çıkacağım. Çünkü başka bir şey göremiyorum maalesef. Bir de ben burayı kapatsam mı kapatmasam mı yine kararsız kaldım. Tamam, ölme aman. Hayır hayır hayır, aman aman. Neyse, şu kitabı bir çevireyim dostlarım. Evet dostlarım, ben burayı çevirmişim. Şu an aklımda zaten. Diyor ki hiç bu dünyayı kurarken diyor böyle bir şey olacağını tahmin etmemişim diyor. Çok garip şeyler gördüm diyor. Sen de buradan diyor git diyor. Senin gitmeni burada tavsiye ederim falan diyor. Yani kısacası bunu demiş. Şimdi hiç uzatmadan direkt ben ayak izlerini takip edeceğim. Buradan ayak izleri devam ediyor. Bakın yine aynı şekilde 3x2. Neyse durun. Evet bakın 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 bakın. Ev. Ev işte, ev burada. Bu evi kim yaptı ama bakın.